PALYAÇO BALIĞI YOLUNU KAYBEDİYOR Vaktiyle okyanusun derinliklerinde bir palyaço balığı yaşıyordu. Annesi ve babasıyla birlikte mutlu bir hayatı vardı. Bir gün palyaço balığı annesinden ve babasından habersiz okyanusu keşfetmeye çıktı. Başına kötü bir şey gelebileceğini hiç düşünmüyordu. Yanından uzaklaşırken kılıç balığı ona tek başına dolaşmaması gerektiğini söyledi. Fakat palyaço balığı buna aldırmadı. Yelken balığı da aynı şeyleri söyledi. Fakat palyaço balığı bunu duymadı. Giderken ahtapot Masti'yi de görmüştü. Masti de ona yalnız başına uzaklaşmamasını söylemişti. Palyaço balığı ileride parlayan kırmızı bir şey gördü. Karnı çok acıkmıştı. Gördüğü şeyin lezzetli olduğunu düşündü. Tam ondan bir ısırık alacaktı ki deniz kaplumbağası geldi. "Dur, sakın ona dokunma. O bir olta. Seni yukarı doğru çekecek," dedi. Palyaço balığı korkmuştu. Deniz kaplumbağasıyla birlikte oradan uzaklaştılar. Geri döndüklerinde ailesi onu çok merak etmişti. Palyaço balığı yaptıklarından çok utandı. Deniz kaplumbağası ise ailesine ona yardım ettiğini söyledi. Palyaço balığı deniz kaplumbağasına defalarca teşekkür etti ve bir daha böyle bir maceraya atılmayacağına dair söz verdi.